Ülkemin güzel insanları, nerede yaşıyorsanız yaşayın, mesafeyi ayarlayın, maskeyi takın, hijyeni unutmayın, sağlıklı kalın inşallah. Yine yorumlarla devam edeceğiz. Yorumlarda ne varmış bir bakalım. Evet, Osman Aksu, namı değer Kuşçu Osman, çocukluk arkadaşım. Kemalpaşa Mahallesi'nde bulunan parktaki taşları neden alıyorsun? Üzülüyorum demiş. Cesaretine hayranım Osman. Osman Aksu, 2 aydır benimle uğraşıyorsun. Sana kimlerin gaz verdiğini ben gayet iyi biliyorum. Senin bilgi birikimi beni anlamaya yetmez. Benimle tartışmaya hiç yetmez. Sağda solda benim dedikodumu yapıyormuşsun. Sana yakışmıyor. İlmine, yüreğine güveniyorsan kanalıma gel. BİYONİK Ali kanalıma gel, tartışalım dediğim. Korkuyorsun, kaçıyorsun Osman Aksu. Bana çamur atarken Allah aşkına aynaya bir bak Osman. Ondan sonra benimle uğraş. Bizi bilen bilir. Bilmeyen de kendi gibi bilir. Kuru kuru laf üretmekten başka hiçbir özelliğin yok ya. Benim gözümde sıkışınca Ali yalan söylüyorsun, Ali yalan söylüyorsun. Seni şikayet edeceğim diyorsun. Mahkemeye ver Osman, mahkemeye verin. Mahkemeye verin, beni kahramanlaştırın Osman. Ben bunu istiyorum zaten. Verin beni mahkemeye. <laughs> Osman. Osman Aksu, namı değer Kuşçu Osman. Aynı cesareti CHP Belediye Başkanı Gürbüz Güller parkta bulunan binayı yıkarken niye göstermedin? Orada gençler oturuyordu. Kime ne zararı vardı o alpulu gençlerin? Oturuyorlardı orada, kitap okuyorlardı. Telefonlarla oynuyorlardı. Kime ne zararları vardı? Yıktınız oraları çatır çatır. Öyle baktın. Oraya regülatör yapıldı. Doğalgaz döşendikten sonra. Tam da senin evinin dibine niye tepki göstermedin? Hiç mi tehlikeli değil o şeyler? Mahallenin yaramaz gençleri parktaki oyuncakları çatır çatır parçalarken niye tepki göstermedin Osman? Benim çocukluk arkadaşım.
Çocuklar orada top oynadılar. Benim diktiğim o fidanları hep parçaladılar. Bak oradaki taşları alıyorum ben. Belediye başkanı olursam bak belediye maaşıyla, söz veriyorum, belediye maaşıyla oraya sert plastikten çiçeklikler alacağım. Ben hayallerimden, projelerimden vazgeçmiş değilim. Bu mahalle muhtar seçmedi, şansımı dedim. Bir de belediye başkanıyla deneyeyim. İnşallah bu şekilde başarılı olurum. Ve hayallerimi gerçekleştiririm diye düşünüyorum. Ya arkadaş, bizim en değerli varlıklarımız çocuklarımız. Ben dünyanın en iyi oyuncakları diyorum, sen taş diyorsun ya. Osman, ben dünyanın en iyi parklarından biri olacak diyorum. Sen taş diyorsun Osman. O taşlar başına düşmesin inşallah Osman. Benim mahallemin güzel insanı. Gel benim kanalıma ya, tartışalım. Anlat. Alpu Belediyesi'nin binasının önünde söylediklerini benim takipçilerimle, ülkemin güzel insanlarına da anlat. Onlar da dinlesinler. Osman, beni bir hırsız yapmadığın kaldılar orada. Allah Allah. Kamil Perçinler de şahit. O zavallı aramızda kaldı. Allah etmeye ikimiz de akıllı adamlarız da. Kavga edip zavallı Kamil Perçinler orada parçalamadık. Neyse Osman, benimle uğraşma arkadaş. Sen benimle uğraşacak kapasitede bir adam değilsin. Senin büyüklerin gelsin. Makam sahiplerin gelsin Osman. Benim derdim onlarla, seninle değil. Eğer benimle uğraşmaya devam edersen nezaket kurallarını çiğner, daha delici, ezici konuşmalar yaparım Osman. Ya da o kadar güveniyorsan ilmine, beraber tartışalım burada. İkimiz de medeni insanlarız. Ha bu arada Yunus Emre haftası. Allah rahmet eylesin. Yunus Emre büyüğümüzü anmadan geçemeyiz bu hafta. Haçlı seferlerinin ve Moğol istilalarının sonucuna bağlı olarak sosyal hayatın keşmekeşe dönüştüğü 13. yüzyılda Anadolu'nun barış ve huzura kavuşması için Yunus Emre gibi değerli insanlara çok ihtiyaç vardı. Özellikle tekkeler 13. yüzyılda Anadolu'da tekrar barışın sağlanması için çok önemli rol oynamışlardır. Bugün Eskişehir sınırları içerisinde kalan Porsuk ve Sakarya nehirlerinin birleştiği bölgede bulunan Sarıköy'de yaşadığı için orada olduğu sanılan Yunus'un doğum tarihi belli değildir. İlim kendin bilmektir. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen bu nice okumaktır. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır.
Okumanın manası kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru ekmektir. Okudum okudum bildim deme. Çok taat kıldım deme. Eğer hakkı bilmezsen bu kuru laf demektir. Yunus Emre der hoca, ister bin var hacca. Hepsinden nicesi bir gönüle girmektir. Aşkın aldı beni benden, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü dünü, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü dünü, bana seni gerek seni. Ne varlığına sevinirim, ne yokluğuna yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri. İsteyene ver onları, bana seni gerek seni, bana seni gerek seni. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Saygıyla anıyoruz. Bana göstermiş olduğunuz bu yakın ilgi ve alakaya çok teşekkür ediyorum. Tekrar karşılaştığımızda sizleri sağlıklı, huzurlu, mutlu görmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.